Nasıl bir ayrılıktı yar, bu nasıl bir vedaydı, kalbim yerinden söküp aldı. Beni yaktı, beni yıktı. Dertlerin yüzünden gelmeyin üstüme, çok sevdim diyemem, gitti bak kalplere. Kederini sen çizdin, gittiysen gelmesen. Ben benimle mutluyum çok şükür Rabbime. Hoş geldin dünyama güzelim kara kızı, şimdi sen uzakta, hayalim karşımda yanımda. Yoksun sen, üzülme darılma, kavuşuruz inşallah yakın bir zamanda. Mazlum yalama çocukluğumun tadını çıkaramadım. Sen de ben acı gülene deli diyorsam eğer, insanlar çevirdi beni deliye. Ay bile kapkara olur damda.
Çavê min birêke dilberê, tu ket xeyalêm dîsa wek berê. Tu bi xwe dekî ji ber çavê min herê. Ev ruh û can ji bo te hewceye dilberê. Dilber bi te şev li min bûn zindane. Wexta tu çûy ez mame nîvî sale. Roj dirêj bûn xew li min bûn herame.